Oğlum ne yaptın? Tavşanın yanına girdi arkadaşlar. <laughs> Üstüyle girdi ya. Hem de her tarafı ıslandı ya. Bu çocuk ne yapıyor?
Selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Tavşanı yıkıyor.
Evet arkadaşlar, bugün renkli tavşanımızı banyo yaptırıyoruz. Neden yaptırıyoruz Erdem?
Çünkü pislendi.
Evet, çünkü parka götürmüştük biz bu tavşanımızı.
Evet.
Parkta kirlendi değil mi Erdem?
Evet.
Erdem.
Orada da video çekmiştik.
Evet, park videomuz da var arkadaşlar. Orada da video çekmiştik. Şimdi tavşanımızı tertemiz burada yıkayacağız, banyo yaptıracağız. Buraya toplar koyduk renkli Süngerle banyo yaptıracağız.
Sünger.
Bir de burada balonlarımız falan var, sabunumuz var.
Sonra
Tozlarını mı?
Tozlarını.
Ha, tamam, hadi suyu aç artık bence. Sıcak tarafını aç. Üstüne gelmesin. Oğlum üstüne gelecek. Önce fiskiye yap. Dur dur, oturduğun yer ıslanacak Erdem. Kapat suyu, suyu kapat. Fiskiyeyi şeyin içine koy bir. Küvetin içine. Tavşanın yanına koy. Ha, şimdi aç suyu. Tut fiskiyeyi de üstün ıslanmasın. Tamam. Şimdi fiskiyeyi tavşana tutabilirsin, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi tavşanımızı yıkamaya başladık. Erdem, gideri açık mı?
Ne?
Şurası, şuranın gideri. Kapalı mı? Kapat, kapat orayı. Kapat. Köpük yapacağız. Evet. Ne yapıyoruz Erdem?
Banyo yapıyor. Ama da
Olsun, tavşana tut. Tavşanın arkasına koy bence onu sen. Sabun sık birazcık. Orada dursun, üstüne gelmesin. Dikkatli ol. Şimdi süngere sabun sık biraz.
Benim sabunum.
Evet, Erdem'in sabunu arkadaşlar. Bebek sabunu değil mi Erdem?
Evet, benim.
Süngere sık, oradan köpük yap Erdem. Süngerin içine sık. Evet arkadaşlar, şimdi ay sabun içine düştü. Oğlum ne yapıyorsun? Süngere sıkacaksın sabunu.
Ay, sıkıyorum ben.
<laughs> Tamam, şimdi süngerimize sabun sıkıyoruz. Daha sonra da köpük köpük yapacağız tavşanımızı. Dik tut Erdem. Erdem sabunu dik tut, o zaman akar anneciğim. Dik tut, öyle değil, <laughs> ters tutacaksın, ters. Ters dönder. Öyle nasıl akacak anneciğim? Aa, ters yapıyor ya bu çocuk. Niye beni dinlemiyor bu çocuk acaba?
Tamam yeter.
Olmadı ki, hiç akmadı ki sabun. Hiç sabun olmadı.
Evet.
Çünkü ters tutuyorsun sabunu. Öyle tut, dik tut. Küvetin içine koy sabunu dik bir şekilde. Hah, şimdi sık. Top var altında, sık şimdi. Evet, şimdi doğru yapıyor. Bir daha sık. Bol bol sık, çok köpük olsun. Tavşanımız tamamen ıslanacak. Tertemiz yıkayacağız tavşanımızı ve oyun oynayacağız.
Bitti artık, bitti, bitti, bitti.
Köpürdü mü? Tamam mı? Sabunu döküldü mü? Ha? Tamam, köpürt bakayım o süngeri. Suya batır, suya batır önce. Süngeri köpürt. Köpürt bakayım olacak mı? Evet, köpürmeye başladı arkadaşlar. Köpük köpük oluyor. Erdem şu balonları da atalım mı içine? Burada balonlarımız da var arkadaşlar. Balonları şişirmiştik.
Ama bunu patlatmayın.
Tamam, patlatma. İstediğin kadar atabilirsin içine. Oo, hepsini attı Erdem. Evet. Şimdi pırıl pırıl yıkayacağız tavşanımızı. Tertemiz olacak. Ah, içine gömülüyor tavşan. Banyo keyfi yapıyor tavşan. <laughs> Tavşanımız banyo keyfi yapıyor arkadaşlar. İçine mi gömülüyor? Ben yeter o zaman bu kadar su. İçine gömülüyor Erdem. Kapat istersen. Evet. Şimdi şuradaki şeylerle su dökebilirsin üstüne. Kaplarına su dökebilirsin üstüne. Evet. Tavşanımızı yıkıyoruz arkadaşlar. Çok güzel olacak.
Yukarıdan duyuyor ses.
Evet arkadaşlar, apartmanda tadilat var. Sesler geliyor.
Evet.
Matkap çalışıyor değil mi Erdem? Evet, şimdi tertemiz yıkayacağız. Biraz da köpüklü Erdem. Köpükle bakayım nasıl olacak. Oy oy. <laughs> Suya batır bence onu. Suya batır bir de. Köpük banyosu. Süngeri suya batır Erdem. O zaman daha çok köpürür. Evet, şimdi dene, şimdi dene. Bak gördün mü? Daha çok köpük köpük oldu. Çok güzel yıkanıyor tavşanımız. Çok kirlenmişti parkta. Erdem ıslatmıştı tavşanımızı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? İzlediniz mi o videomuzu da? Salıncakta ıslattık tavşanı. Şimdi de yıkıyoruz o yüzden. Su dök üstüne tavşanın. Daha çok köpürsün. <laughs> Topları da koyduk arkadaşlar. Tavşanla oynayacağız. Tavşan oynayacak değil mi Erdem? Aa.
Sonra ben de yaptım banyoyu.
Evet, sonra da Erdem oynayacak. Şimdi ilk önce tavşanımızı tertemiz bir yıkamamız gerekiyor. Çok kirlendi tavşanımız.
Yeşil bu yana şey.
<laughs> En sevdiği yeşil balonu. Erdem yeşil rengi çok seviyor. En sevdiği renk yeşil.
Ben de önce sabundayım. Sonra sabundayım. Ondan sonra durdayım.
Tamam, hadi sabunla o zaman.
Benim çözüm bu.
Evet, Erdem'in küveti arkadaşlar. Daha önceki beyazdı küvetimiz değil mi Erdem? Beyaz küvetimiz kırıldığı için Erdem bunu kendisi almış. Markete gitmişti arkadaşlar. Mağazadan kendisi almış. Benim haberim yoktu. Biraz daha sabun sık bence.
Tamam.
Çok az oldu o köpük. O yüzden köpürmedi. Evet, bol bol sık. Eline dikkat et. Acıtma.
Tavşanımız banyo yapıyor. Evet, şimdi suya batır o şeyi, süngeri. Köpürür o zaman. Banyo keyfi. <laughs> Evet, köpürdü Erdem. Erdem, balonları patlatalım mı suyun içinde?
Hayır.
Acaba nasıl patlayacak? Merak ettim. Bir tanesini denesene suyun içinde.
Tamam, yeşil.
Hadi sabunu çek ama içinden. Sabunu çek. Bir tanesini patlatalım arkadaşlar. Acaba suyun içinde balon patlayınca nasıl oluyor? Suyun içine göm. Orada patlat bakalım. Evet, görünmüyor. Oh! Oh! <laughs> Ne oldu öyle ya? Bir tane daha yap, bir tane daha yap. Toplardan gözükmedi ama biliyor musun? Şu su kabını çek oradan. Heh, bu tarafta yap. Topların olmadığı tarafta yap. Gözükmedi balon nasıl patladığı ya. Bir tane daha patlatalım arkadaşlar. Evet.
Ama bu da değişik.
Yeşil mi patlatacaksın? İstersen başka renk patlat.
Ya da
Hangi renk? Bir tane daha patlat hadi. Seç. Pembe patlat ya da yeşil patlat. Elindekini patlat ya.
tamam.
Tamam hadi. Arkadaşlar bakın nasıl oluyor. Hadi. Ay, patlamadı.
Hayır.
Patlamadı arkadaşlar.
Aman şunu denemeyin.
Onu patlat o zaman. Evet. Patlamıyor. Patlamadı. Bir daha dene, bir daha dene. Bir daha dene. Patlayacak bence bu sefer. Ay, şu toptan gözükmüyor. Ha, şimdi gözükecek. Heh, tamam. Aa, iyice kayboldu. Zaten patlamadı. <laughs> Ne oldu bu ya?
Sosis gibi oldu.
Sosis gibi mi? Armut gibi oldu bence. Patlamıyor arkadaşlar. Bu balonlar ne kadar <laughs> sağlammış.
Ya da başka patladı.
Suyun içinde patlamadı. Turuncuyu dene. Ya da pembe, başka pembeyi dene.
Bu.
Dene bakalım. Evet, tekrar deniyoruz. Oo! <laughs> Çok komik oldu Erdem. Nasıl patladı ya? <laughs> Sular hareket etti. Evet arkadaşlar, her tarafı köpük köpük oldu tavşanımızın. Artık durlasak mı Erdem? Hı? Durlayalım mı artık? Hadi bakalım. Şimdi durluyoruz. İçinden su alıp dök. Düştü mü? Evet, şimdi tavşanımızı durluyoruz arkadaşlar.
Buradayım.
Tertemiz olacak. Evet, balonla birlikte durlanıyor. Köpükler gidiyor. Yaşasın. Pırıl pırıl oluyor tavşanımız. Onunla da dökebilirsin istiyorsan.
Oo, iki taraftan durulanıyor tavşanımız. Tertemiz oldu. Bir daha mı köpük yapacaksın? Tamam, köpüklüyoruz şimdi. Arkadaşlar daha sonra biz bu tavşanımızı makineye atacağız değil mi Erdem? Böyle yıkamakla olmaz sadece. Makinede de tertemiz yıkanması gerekiyor.
Tamam sakın.
Evet. Durulanıyor şimdi. Erdem tavşanı bir kaldırmaya çalış bakayım. Nasıl, ağır olmuş mu? Oh, çok mu ağır olmuş? Kaldırma çok ağırsa. Oo arkadaşlar. Tavşandan bir sürü sular aktı. <laughs> Tekrar otur. Bak şimdi tekrar kaldır. Çok ağırsa kaldırma, tamam mı? Aa! <laughs> Üstün ıslanıyor. Üstüne geldi. Eyvah. Her taraf battı.
Tamam biraz ben yaptım mı?
Evet, biraz sonra da Erdem banyo.
Dışını dışı dökeyim.
Gözlerine de su döküyoruz. <laughs> Erdem çıldırdı arkadaşlar. Erdem ne yapıyorsun acaba? Bir tane daha mı balon patlatsak ya? Hadi bir tane daha patlatalım. Hangi renk patlatalım? Pembe. Pembeyi patlatıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Sular hareket edecek mi? Aa, <laughs> patlamıyor ya. Aa, havası gitti. Ah. <laughs> Bir tane daha patlat bakayım. Nasıl olacak? Havada patlat bu sefer. Suda patlatma. Suda mı patlatacaksın? Hadi bakalım patlayacak. Oo!
O balonun sesini patlatayım mı patlatmayayım?
<laughs> İstiyorsan patlat. Patlatalım mı arkadaşlar hepsini?
Patlatayım ben de.
Tamam, hadi patlatıyoruz. Şu su kabını çek bence önce Erdem. Su kabını çek, su kabını çek. Ondan gözükmüyor. Evet. Şimdi hepsini patlatıyoruz balonlarımızı. Bütün balonları patlatıyoruz.
Bir daha yap bunlardan.
Evet, daha çok var nasıl olsa. Aa! <laughs> Nasıl oldu ya? <laughs> Evet, şimdi turuncu patlat.
Dur.
Yeşil mi patlatacaksın? Oh, oh. <laughs> Ay, ne oldu? Saçlarım battı. Arkadaşlar Erdem içine düştü ya. Saçları battı. Aa. Ne oldu? Üstün başın her tarafın battı ya. Bu çocuk ne yapıyor ya? İçine düştü balonu patlatacağım derken. Bir tane daha patlat hadi bakalım.
Çok komik.
Şimdi mor balon. Pembe balon. Pembeyi patlatıyoruz. Hop. Erdem saçmalama. Saçmaladın. Şu an bilerek yaptı arkadaşlar. Gördünüz mü? Bilerek içine girdi ya. Bilerek niye girdin içine? Aa. Ay, Erdem. <laughs> Saçmalama Erdem.
Erdem. Arkadaşlar bu çocuk ne yapıyor böyle ya? Kafasını her tarafını ıslattı ya. Bile bile suyun içine kafasını soktu, gördüm. Hop Erdem. Erdem saçmaladın ama. Şimdi turuncu balon. Aa, bu çocuk ne yapıyor ya bu çocuk? Ay. Aa, yeter ama tamam, üstün başın her tarafın battı. Nasıl bu? Aa, kafasına bakın. Erdem bak bana. Şunun haline bakın ya. <laughs> Hadi bay bay yapıyoruz artık.
Evet da.
Tamam, balonumuz bitti artık. Hey, ne yaptın? İçine girme. Oğlum kirli su. Aa, arkadaşlar Erdem saçmalamaya başladı. Kapatıyorum ben artık. Oğlum ne yaptın? Tavşanın yanına girdi arkadaşlar. <laughs> Üstüyle girdi ya. Hem de her tarafı ıslandı ya. Bu çocuk ne yapıyor? Erdem. Aa, tavşanıyla içine girdi ya. Üstün ne oldu senin? Eyvah. Arkadaşlar kapatıyorum ben. Artık Erdem çıldırdı. Saçmaladı Erdem. Hadi bay bay yapalım.
Tamam.
Her tarafı battı ya. Her tarafı battı. Eyvah eyvah. Bak bana. Ne diyorduk arkadaşlara?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bana dön de söyle.
Ne?
Ne diyorduk arkadaşlara?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve Erdem'i bu haline yorum yazın arkadaşlar. <laughs> Şunun tipe bakın. Ay! Hoşçakalın arkadaşlar. Her taraf battı.